Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta mini bir güncelleme oyuna geldi. Oyunun arka planı değişti ve marketimize yeni ay yılı hediyesi birinci gün ödülü doksan kredi şu anda geldi. Bu krediyi sizlerle birlikte almak istiyorum. Chester'ımızı bu arada yolu yarılamış olduk. Şimdi şöyle bir kapatıp haberler kısmına girdiğimiz zaman arkadaşlar burada yeni ay yılı hediyelerin hepsini görebilirsiniz. Beraber bakalım. Birinci günü az önce almış olduk. doksan kredi, dört yüz jeton katlayıcı gelecek. Chroma kredi gelecek. iki yüz altın, yüz güç puanı, yeni ay yılı rozeti ve son olarak da doksan kredi artı elli kroma kredi gelecek. Burada ikinci olarak profil simgesi için mücadele geleceği yazıyor. Onun da görüntülerini şu anda ekrana vereceğim. Mücadeledeki haritaları göreceksiniz. Hediyeleri göreceksiniz. Yanlış hatırlamıyorsam dokuzda bitiyordu. Zaten ekranda hepsini görüyorsunuz. Sprey için özel görev diyor. Bu şu an oyunda var. Arkadaşlar her gün yan kanala video yüklemeye devam ediyorum. O kanala abone değilseniz şuradan kartlar kısmından abone olabilirsiniz. Supercell oyunları, Brawl Stars, Clash Royale, Clash of Clans bunlar geliyor. Takip etmeyi ve videoları izlemeyi unutmayın. Onu da tamamlayacağız ve yirmi yirmi iki Ocak arası, yani hafta sonuna denk geliyor bu. Altın Yağmuru etkinliği var. Jetonlarımızı altına birlikte alacağız. Hem altın kasacağız hem jeton kasacağız. Bir de on yedi ve on sekiz Ocak'ta iki yeni kostüm, Eve kostümü ve Recordman Griff kostümü oyuna gelecek. Ve iki bin yirmi iki ay yılı kostümleri geri döndü diyor iki bin yirmi birde buna dahil. Şimdi görevimize geldiğimiz zaman ödülümüz bir tane sprey arkadaşlar. dokuz savaş kazanmamız gerekiyor. sekiz tanesini zaten kazanmışım. Şöyle dokuzuncuyu da bir Grom'la birlikte almaya çalışalım bakalım. Belki Grom'umuzu da beş yüz yaparız. En sonunda da bu arada Griff ve Eve ile birlikte oynamak istiyorum. O ikisine de bakalım. Şu an tek hesaplaşma girdim ve o kadar kötü bir yere attı ki Omex kesin buraya gelecek. Yani aa bak almış adam. Adam almış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ben o kutuyu alamayacağım bu arada. O bana rushlayacak çünkü oradan. Aa, aşağıdaki kutuya gidesi tuttu adamın. Ben bunu beklemiyordum hocam. O zaman onu bir tokatlamaya çalışalım mı? Şöyle tokatlandınız beyefendi, tokatlandınız. Onu ben alayım ya kanka. Bir de şu köşedekine de gideceğim. Bir level'ız yani, kasılabildiğimiz kadar kasılmamız lazım ya. Şunu da bir kıralım. Kıramadık. Eyvallah. Abi yükü öleyim diye mi en köşeye attın? Şöyle bir K daha gitti, çıktık. Tamam. Penimiz zaten buradan uzaklaştı. Şöyle bir canımızı alalım, şurada toplayalım. dokuzuncu galibiyeti alıp hemen bir spreyimizi alıp denemek istiyorum. Adam zaten yere basmıştı, o silindi mi? Silinmediyse şuradan bir daha bakalım. Evet, spreyin görünüşü zaten şuradaki gibi. Şu an gazdan tam gözükmüyor ama olsun. Tekrardan size zaten göstereceğim. Ücretsiz ödüllerimiz bu şekilde. Oyuna girip ödülleri toplamayı unutmayın yani arkadaşlar. Şöyle bir... Bana gelse direkt patates eder beni bu arada. Benim buna çok yaklaşmamam lazım. Duvar arkası uzaktan uzaktan oynayacağız. Bir kişi daha öldüğü zaman zaten olay bitiyor ya. Ama bir ikinci olursak güzel olur. Abi Dur hayır sakın. Bu beni net keser bu arada. Benim burada duvar oyunu yapmam lazım. Ve gaz gelene kadar da birinin ölmesi lazım. Aşağı rushla hadi. Hadi karıştır ortalığı. Kesti adamı. Çok güzel. Bir de bir ikincilik alırsak bir seviye beş yüz de yapmış olacağız da çünkü. Hadi son adamı da kes. Max versus. Biraz biz salça olalım. Oha çok vuruyor, çok vuruyor. Bana gelme, bana gel, bana geliyor. Adamı gösterdim bak, vuruyorum daha ne yapayım ki? Bana geliyor arkadaşlar. Yani bir seviye beş yüzümüzü yapamadık. Verebildiğim kadar hasar verdim. Gray gelip bari kesseydi, o da gelmedi. Canı dolduracak diyor. Aa vurdu. Neyse salla ya, bunu beklemeyeceğim. dört yüz doksan dokuz mu oldu? Çok güzel, gayet güzel. Teşekkür ediyorum. Neyse en azından spreyimizi almış olduk. Bunu da artık bir seviye serisindeki videolara bırakırız. Spreyimizi şöyle hemen bir takalım. Aktif edelim. Ne, nerede? Sprey nerede? Burada. Ha doğru, spreyi denemek için maça gireceğiz zaten. Şu an beş yüz yapabiliriz. Bak onu unuttum. En aşağıya koymuş. Hangisini çıkartalım? Şu okeyi çıkaracağım. Bunu kullanmıyorum. Evet, bunu takmış olalım. Ve şöyle maça tekrardan girelim. Şimdi güzel bir yerde başladık mı? Sprout'umuz var. Sprout sen oradaki ikiyi al, ben de buradaki ikiyi alayım. Ne dersin? Şöyle serisinden bir toplamak istiyorum. Abi o kırmadan. Şöyle rozetimi bir basıyorum spreyimi. Rozet ne ya? Spreyimizi bastık. Spreyimizin görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Yani beleşe alabilirsiniz. dokuz maç kazanarak. Nereye gitti o? Abi arkada bir yerde pusuyor musun sen? Ne yapıyorsun? Adam kayboldu ya. Buraya girdi mi acaba? Ben buraya girdiğini hiç görmedim bak. Ekranda değilken girmiş de olabilir ama yani bilmiyorum. Birazcık daha şuraya temkin. Dur bir deneyelim bakalım burada mı diye. Vallahi buradaymış. E teaming gel. Tamam. Yalnız o Piper patates eder bizi, biliyor musun? Gel lan buraya. Sen hangi takıma bulaştığının farkında mısın ha? Uza buradan uza. Abi Harry Potter geliyor. Harry Potter geliyor. Öldü. Şak. Hadi bakayım. Bana vurursan bu arada ayıp olur. Kral vurma. Tek yiyeceğim çünkü. Bir tane sen al, bir tane ben. Ne dersin? Bir tanesini bana sal. Adam ya. Vallahi adam. <laughs> Bu kupa bile böyle işte arkadaşlar ya. Hop. Bırakın lan arkadaşımı. Çift hesaplaşma oynuyoruz biz burada. Al Spike'ı kesti. Evet, Piper versus iki atıcı. Şu an yalnız Piper bizi kesebilir. Yükü çok fazlaysa. <laughs> Öyle bir problemimiz var. Neredesiniz hanımefendi? Piper hanımefendi. yedi tane yük yapmış. Uf, çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor. O güdümlü zaten öldürecek bizim elemanı. Hadi ben şöyle indireyim. Öldürdüm ki ben seni. O atlamayacaktın sen onu. Sen orada atlamayacaktın onu. Onu atlayarak o hatayı yaptın. Bayağı atladın. Geri bir yere kaçsan sıkıntı yoktu da böyle olmaz. Yakalarım.
Evet, yirmi rütbemizi de bu şekilde yapmış olduk. Denemiş olduk. Spreyimizi de yere bastık arkadaşlar. Sneak peek videolarında aslında incelemiştik ama bu videoda tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Rekortmen Griff ve diğer Eve kostümünü. Dış görünüşü Griff'in bu şekilde arkadaşlar. Yani sneak peek videosunda her şeyini zaten anlatmıştık ama şöyle tekrardan bir kaba taslak göstermek istiyorum. Böyle bir de vuruşuna, ultisine falan bakalım. İki karakteri de, iki kostümü de tekrardan incelemek istiyorum. Biri on yedisinde, biri de on sekizinde. Yani bir gün arayla birlikte gelmiş olacak. Yani görmüş olduğunuz gibi bir tavşan mı fırlatıyor bu ya? Tavşana benzetiyorum ben ama hızlı gittiği için de gözüm de tam böyle göremiyor. Şöyle ultisini bastığımız zaman ultisinde yine kartları görüyoruz. Şu ulti bu şu milletin olduğu yerde bir çok çok basalım ya. Şurada bir ver bana bir daha ultiyi. Şuradan şöyle bir, bir sürü ulti atalım. Aa, dolmadı ki. Böyle basayım madem. Şak şak şak. Bir sürü ulti bu şekilde bastık yani. Daha iyi Griff kostümü var mı? Daha iyi Griff kostümü vardı da adı aklıma gelmiyor. Ama bu da güzel yine. İkinci olarak fütürist bisikletçi Eve kostümüne geldim. Kostümün dış görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Yani gayet güzel bir şekilde duruyor. Eve'de neler varmış abi? Aa, Eve'de bir şey yok mu? Aa, bu hesabı maxlamamış olabilirim gerçi, doğru. O yüzden <laughs> gözükmüyordur şu an. Normal zaten Brawl Pass'e geldiği için illaki kostüm var da. Bu kostümün görünüşü bu şekilde. Şöyle hızlıdan bir eğitim maçı yapıp tekrardan bunu da bir deneyelim isterseniz. Düz vuruşuna, ultisine, zıplamasına. Zıplama aksesuarı takılıdır inşallah. Evet, takılı galiba. Düz vuruşumuz bir gök taşı gibi duruyor. Yani ben gök taşına benzettim şu an. Gök taşı fırlatıyor. Şöyle görünüşümüz de yine gayet güzel. Bir de bir zıplayalım abi. Zıpladığımız zaman da bak yavrunun halinde görmüş olduk. O da farklıymış. Çünkü varsayılan halinde o şekilde değil. Ultinin görünüşü bu şekilde. Yavruların bir de büyük halini görelim. Şu an daha büyük çıkacak tabii ki. Yani az öncekine göre daha büyüğü çıktı. Şöyle bir tane daha ulti basmak istiyorum ya. Ultinin şeyi hoşuma gitti bak. Şu görünüş var ya. Bir de patlarken ki o zıplayan şeyler var ya mavi olarak. Harbiden güzelmiş bak o. Zaten dış görünüş olarak da yine beğendiğim bir kostüm. Şöyle aksesuarı tekrardan basıyorum. Aksesuarı da bu şekilde. Yani özetleyecek olursak arkadaşlar, oyuna şu an ücretsiz sprey veren bir görev geldi. Onu yapabilirsiniz. Bir tane mücadele gelecek. Mücadelenin görüntülerini videonun başında ekrana vermiştim. Ücretsiz hediyeler var. Ücretsiz hediyeleri haberler kısmından yine tekrardan bakabilirsiniz. Ve oyunun arka planında şu anda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.